Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen T-Rex Miner'ın yirmi altı nokta bir sürümünü test edeceğiz. Şu anlık ben kurdum sürümü. E, Miner'ı da başlattım. Sizlerle birlikte shell'e bağlanalım hemen. Hemen shell arka planda açılıncaya kadar ben de sizlere nasıl kurulduğunu göstereyim. Farm'a giriyoruz. Bu arada HiveOS'ta aşırı derecede bir yavaşlık söz konusu. O yüzden acele etmenize gerek yok. Yavaş yavaş yapabiliriz, gayet de hızlı bir şekilde, gerek yok yani, öyle söyleyeyim sizlere. Hemen Flight Sheets kısmına girelim. Şimdi arkadaşlar şuradan ben direkt yeni eklemeyi göstereyim sizlere. Hemen Ethereum Wallet olarak eklediğimiz wallet'ı seçtik. Cüzdan olarak, yani havuz olarak da Ethermine'ı kullanacağım ben. Miner kısmına T-Rex Miner'ı seçiyoruz. Hemen Setup Miner Config kısmından yirmi altı nokta bir sürümünü seçeceğiz arkadaşlar. Apply Change diyeceğiz. Create Flight Sheet diyoruz. Sonra gelip buradan Flight Sheet kısmından, yani Worker kısmından bunu roket diyoruz arkadaşlar buradan. Şimdi ben de yirmi altı nokta bir roketli çalışıyor şu an, herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok. Hemen Hive Shell'e bağlanalım. Ee, sizlere şöyle bilgi vereyim. N B Miner'ın kırk bir nokta bir sürümünü kullanıyordum daha önce. Ee, bu kesintilerin sebebi ondan kaynaklı değil, e, benden kaynaklı. Yani sistemi kapatmam gerekiyordu böyle bu aralıklarda. Ee, bulunduğu ortamdan dolayı, o yüzden kesintiler normalde hiçbir sıkıntı yok. Bakın görüyorsunuz. Ee, şöyle bilgi hemen. iOS, e, yavaş. Çok yavaş arkadaşlar bugünlerde. O yüzden acele etmeye gerek yok. Yeniden başlayalım. Şimdi e, gösterdiğim şekilde yapıp bunu çalıştıracağız. Sizlere şöyle anlatayım. N B Miner'ın kırk bir nokta bir sürümünde ben seksen iki nokta doksan altı M H alıyordum. yüz seksen sekiz watt'ta sabit. T-Rex'te seksen üç nokta yirmi üç M H'e çıktı bu. Yani sıfır nokta yirmi beş M H'lik bir artış var. Herhangi bir şekilde ne ısılarda ne güçte bir e, artış veyahut da azalış görmedim. Öyle söyleyeyim sizlere ben. Yani şu anlık N B Miner'la e, ayarlar olarak aynı ayarları kullanıyorum. Bir sıkıntı yok. Şurada da göstereceğim üzere seksen üç nokta yirmi üç, seksen üç nokta yirmi üç. Şu an seksen iki nokta elli altıya düşmüş. Evet, ben de şaşırdım. Normalde stabil seksen iki nokta elli altı. Hiçbir şekilde görmemiştim ben. seksen üç nokta yirmi üçten aşağı düşmemişti. Garip videoda oldu. Bunu da görmemiz güzel oldu arkadaşlar bu arada.
Evet, seksen iki nokta anlık düştüğünü tahmin ediyorum ben ama. Evet, anlık düşmüş. Sıkıntı yok. seksen üç yirmi üç. Ee, test sürümü arkadaşlar zaten bu. Şu an şurada da göreceğiniz üzere T-Rex Miner'ın official e, Discord sunucusunda paylaşıldı. İlk önce kod olarak paylaşıldı bu arada. Ondan sonra e, HiveOS'a gelmiş güncellemesi. kırk, e, yirmi altı nokta bir sürümü direkt gelmiş. Normalde yoktu. E, şu anlık değerler bu şekilde. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Discord sunucusu açacağız yakında arkadaşlar. Oraya da katılmanızı beklerim. Telegram adresimize herhangi bir şekilde sorunlarınızı, şikayetlerinizi dile getirebilirsiniz. Telegram'a katılmayı da unutmayın. Ee, çok güzel bir ortamımız var içeride. Herhangi bir şekilde tüm sorulara cevapsız bırakmıyoruz. Hepsine cevap veriyoruz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.